Arkadaşlar merhaba. Bu video ile birlikte devre teorisi dersine giriş yapmaya çalışacağım. İlk başta şunu vermek istiyorum. Bu ders boyunca kullanılan en genel formül olan V eşittir I çarpı R, bunu liseden de yine bildiğinizi e, e, biliyorum, yani tahmin ediyoruz. E, bunun üzerinden e, tüm işlemlerimiz aslında bunun üzerinden yapılıyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bu nereden geliyor? Önce bunu bir tanıtalım size kısaca. Bu arkadaşlar Maxwell denklemlerinden şu kısmı alacağım. Sadece kısaca gösteriyorum. Maxwell denklemlerinden bir tanesi olan mesela del cross H, yani bunlar sizin için şimdi devre teorisi alan arkadaşlarımız için biraz ağır olur. Sadece ben şu V eşittir I çarpı R'nin nereden geldiğini kısaca göstermek istiyorum. Del cross H, e, D D over D T artı sigma E artı J E V şeklinde veya e, bu hacimselse J E V oluyor, yüzeyselse J E, J E S şeklinde de yazabiliyoruz. Şimdi şu, mantık şudur arkadaşlar. Herhangi bir denklemde hepsinin biriminin aynı olması lazım. O zaman şunun birimi ile unit'i ile şunun unit'inin ne olması lazım? Aynı olması lazım. Dolayısıyla bunun eşitliğini şuradan yazıyoruz. Diyorum ki sigma E'nin birimi ile akım yoğunluğunun, mesela yüzey alalım. Bunların birimlerinin eşit olması lazım. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Burada sigma Siemens bölü metredir. Elektrik alanı hatırlarsak volt bölü metredir. Akım yoğunluğu adı üstünde belirli bir yerdeki akımın surface'a düşen, metrekareye düşen akım yoğunluğudur. Şimdi burada metreleri götürürsek arkadaşlar şöyle kalır mı? Burada şunu bileceksiniz. Siemens dediğimiz birimi bir bölü ohm'dur aslında. A yazdığım şey ise biliyorsunuz adı üstünde akım. Akımı neyle gösteririz? I ile gösteririz. Burada o zaman yerine yazarsam S yerine bir bölü ohm, V yerine bildiğimiz V'yi yazarsam, A yerine de I yazarsam V eşittir I ohm olur mu? E zaten ohm dediğimiz şey, buradaki ohm neyi temsil ediyor arkadaşlar? Direncin birimi biliyorsunuz zaten. E o zaman en son halinde ne kaldı? V eşittir I çarpı ohm yerine de R yazıyorum. I çarpı R formülü işte buradan geliyor arkadaşlar.
Ben her zaman mantığıyla başlamaktan yanayım. Bu olayın mantığıydı ve ben biliyorum ki bundan sonra devre teorisi dersinde bu formül üzerinden birçok işlemi halletmeye çalışacağız. Sizlerle birlikte e, bunları öğrenmeye çalışacağız. Bu giriş, girişte arkadaşlar. Bundan sonrası için e, görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.